Hepinize merhaba sevgili 9. sınıflar, yani ne demeliyim yeni 10. sınıflar. Bir önceki videomuz oldukça ilgi gördü. Ben de çok memnun oldum bu ilginizden dolayı. Hemen telafi eğitimlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk videomuzda biz zayıf ve güçlü etkileşimlerin bağ enerjisinden söz etmiştik. Şimdi ise bakalım bugünkü bizi bekleyen muhteşem konumuz neymiş? Bu da zayıf etkileşimlere giriş yapacağımızı gösteriyor. Şöyle biraz yaklaştırıyorum okuyabilmek için. Bugün zayıf etkileşimlerin neler olduğunu hatırlayacağız. Detaylı videoyu isterseniz ben şu kartlar kısmına zaten mutlaka her videomda bir şey bırakıyorum. Yine kartlar kısmına da ben bırakırım bu videonun esas anlatımını. Yine aşağıdaki açıklamalar kısmında da bulabilirsiniz. İsterseniz videoya başlamadan yine bu videonun altında bulunan o ders notunu indirip takip etmenizi kolaylaştırabilirsiniz. Bugün bu göstermiş olduğum kısmı sadece yapacağız. Burada bir şey yokmuş zaten. Şu kadar bir alıştırmamız var. Gerisi yine konu hatırlatma şeklinde. Öyleyse hemen başlayalım. Aşağıda verilen zayıf etkileşimler ve zayıf etkileşimlerin genel etkileşme güçlerini okuyarak soruları cevaplandırınız demiş. Kimyasal türler arasındaki zayıf etkileşimler nasıl sınıflandırılır? Kimyasal türler arasındaki zayıf etkileşimlerin güçleri aynı mıdır? Maddelerin erime ve kaynama noktaları gibi fiziksel özelliklerini hangi tür etkileşimler belirler? Bu soruların cevaplanabilmesi ve maddenin yoğun hallerine yani katı ve sıvı gibi özelliklerin incelenebilmesi için moleküller arası etkileşimlerin etkili olduğu bilinmesi gerekir demiş. Alman fizikçi Johannes van der Waals tarafından bulunan bu etkileşimler aşağıdaki tabloda gösterilmiştir diyor. Yani bugünkü konumuz van der Waals etkileşimleri, yani zayıf etkileşimler. Biz neler görmüştük? Dipol-dipol etkileşimleri, iyon dipol etkileşimleri ve indüklenmiş dipol etkileşimleri vardı. Bunun da alt başlıklarında iyon indüklenmiş dipol, dipol indüklenmiş dipol ve indüklenmiş dipol indüklenmiş dipol yani London kuvvetleri şeklinde karşımıza çıkmış. Hatırlayalım, biz molekülleri polar, apolar, işte iyonik gibi bazı özelliklerine ayırıyorduk. Kısaca bir açıklama yapayım, sonra okumaya devam edeceğim. Eğer benim molekülümün, yani bir moleküllerin birbiri arasındaki etkileşimlerden bahsediyoruz ya burada. Eğer benim elimdeki minimum diyelim iki tane molekülümden birisi polar, diğeri de polarsa dipol dipol aklıma gelecek. Daha doğrusu ben polar bir şey gördüğümde mutlaka ortamda dipol etkileşimi olduğunu, iyonik bir molekül gördüğümde iyon etkileşimi olduğunu, apolar bir molekül gördüğümde de indüklenmiş dipol etkileşimi olduğunu bileceğim. Peki benim polar mı apolar mı olduğuna nasıl karar veriyordum ben? Molekülün içindeki yönlenmelere ve dallanmalara bakıyordum. Birazdan aşağıda zaten bunlara örnek veririm diye bir şey çizmiyorum. Devam edeyim okumaya. Van der Waals etkileşimleri dipol dipol, yani yukarıdaki tabloyu açıklamış. Neyse tekrar okumayalım. Dipol dipol etkileşimlerinden başlayalım isterseniz.
HCl yani hidrojen klorür gibi polar moleküller birbirine yaklaştığında moleküllerin birinin kısmi pozitif kutbu ile diğerinin kısmi negatif kutbu arasında elektrostatik çekim kuvveti oluşur. Bu durum aşağıda gösterilmiştir diyor. Bakın, benim bir molekülün polar mı apolar mı olduğunu anlayabilmem için molekülün tipine bakıyorum. Eşit mi sizce bu moleküllerin birbiriyle büyüklükleri? Şimdi şu ortadaki bağı düşünün, tamam mı? Bu ortadaki bağı sizce bu ikisi eşit kuvvetle çeker mi? Hayır, şu büyük olan sanki biraz daha güçlü çeker gibi, bağı yönlendirir gibi düşünüyoruz. Yani iki tane kalemi halat çekme yarışmasını düşünün. Bir taraf diğerinden daha güçlü çekiyorsa, bir fark varsa ortada, biz buradaki molekülün polar olduğundan bahsediyorduk. Ama eğer eşit bir çekim varsa, bir hareketsizlik söz konusuysa da apolarlıktan bahsediyorduk. Şimdi burada tabii ki klor hidrojene göre daha güçlü bir çekim uyguladığı için burada elektronların içeride bir klora doğru yönlenmesi söz konusu olur. Bir kutuplaşması söz konusu olur. Bu da bu molekülü polar yapar. Şu molekülüm benim polar bir molekül. Bu molekülüm de polar bir molekül. Ama bu molekülün içinde elektronlar klora doğru biraz yaklaştığında biz sanki molekülün içindeki elektronlar klor tarafında, protonlar da hidrojen tarafında toplanmış gibi hayal ediyoruz. Anladınız mı? Sadece hayal ediyoruz bunu. Yine diğer molekül için de böyle. Bu bütün moleküller bir araya gelip bu hidrojen klorür bileşiğini oluşturmuyor mu? Evet. Diyor ki bize bu dipol-dipol etkileşimi. Bu molekülün içindeki kısmi eksi yüklü klorlar kısmi artı yüklü hidrojenlerle sanki aralarında bir çekim varmış gibi davranarak bu bileşiği bir arada tutarlar diyor. Yoksa bütün moleküller savrulurdu her yere diyor. Klorun eksiliğiyle hidrojenin artılığı arasında varsayılan etkileşimim dipol, dipol etkileşimiymiş. Bir kere dipol kelimesini gördüğümde ben iki tane polar molekül arayacağım. Bu polar molekülün kısmen artı ve kısmen eksi yükleri arasındaki etkileşimi olduğunu bileceğim. Okuyalım. Kafanız karışmasın, birazdan örneklerde anlarsınız. Polar bir bileşiğin moleküller arasında görüldüğü gibi farklı polar moleküller arasında da olabilir. Yani biri HCl iken diğeri de başka bir molekül olabilir. İlla HCl olmasına gerek yok diyor. HNO3 olabilir mesela diyor. İyon dipol etkileşimleri zaten adından da belli. Bir tane iyon, bir tane de polar moleküllü olacak. İyonik katının iyonları ile polar molekülün dipolleri arasında gerçekleşen etkileşimlere iyon dipol etkileşimleri diyormuşuz. Mesela NaCl ile su, yani su ve tuz arasındaki etkileşimi gösteriyor bize. Burada bizim suyumuz, bakın hidrojen buradan çekiyor. Bu hidrojen de oksijeni buradan çekiyor. Ama oksijeni buradan çeken bir şey olmadığı için bu oksijen bunlarla beraber böyle bu tarafa doğru hareket edermiş gibi hayal ettiğim için bunun polar bir molekül olduğunu anlayabiliyorum ben. Polar, apolar kavramı ile ilgili kafanız karışıyorsa önce şu videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Yani şu an burada denkleştiremediysem de kartlar kısmında mutlaka var.
Benim buradaki suyumun içindeki kısmi eksi yüklü olanım kim? Hidrojen. Bu ne yapıyormuş? Benim iyonumdaki artı yüklü maddeyle etkileşiyormuş. Kısmi artı yüklü maddem de iyonun içindeki eksi yüklü maddeyle etkileşerek bir arada durmayı sağlıyormuş. Sodyum klorür bileşiği suda çözündüğünde oluşan sodyum ve klor iyonlarının su molekülleriyle etkileşimi iyon dipol etkileşimi örnek verilebilir demiş. Peki dipol indüklenmiş dipol etkileşimi? İndüklenmiş dipol gördüğümde de ben dipollüğü alınmış, yani polarlığı alınmış, artık apolar olmuş gibi düşüneceğim. Polar maddelerle apolar moleküller arasında veya polar moleküllere soygaz atomları arasında gerçekleşen etkileşimlere bakın sadece apolar molekül demiyor, soygaz atomları da diyor. Çünkü soygaz atomları da apolar moleküller aslında. Dipol indüklenmiş dipol etkileşimi denir. Aşağıdaki görselde HCl molekülü ve helyum atomu arasında demiş. Burada polar molekül hangisi? HCl mi helyum mu? Polar olan, yani bozuk olan HCl tabii ki. HCl'deki klorun eksi yüklü özelliğiyle helyum atomu birbirine yaklaşır gibi olmuş. Helyum da kendi kendine kutuplanmış burada. Bir dipolle bir indüklenmiş dipol arasındaki etkileşimi görüyorum. İyon indüklenmiş dipolde de ne olacak kısaca? Bir iyonla bir apolar molekül veya bir soygaz molekülü arasında olacak burada da. Neyi örnek vermiş? Sodyum iyonuyla yine helyumu örnek vermiş. Peki London kuvvetleri dediğim, yani indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol ne? İki tane apolar molekül veya iki tane soygaz atomu arasındaki etkileşimde London kuvvetlerine denk geliyor. Yine burada da bakın helyumla helyumu bir arada tutmuş. Sonuçta soygazlar tamam bileşik yapmıyorlar ama soygaz molekülü olarak ya da soygaz atomlarını da bir arada, soygaz molekülü dedim özür diliyorum. Soygaz atomlarını da bir arada tutan belli kuvvetler var. İşte bunlar da neymiş? London kuvvetleriymiş. Bir atomdaki eksinin diğer atomdaki, aslında bunun artı olması lazım. Bir atomdaki eksiliğin diğer atomdaki artıyla bir arada durması gerekiyor. Burada bir terslik yapmışlar. İşte biz buradaki etkileşime de London kuvvetleri ne yapıyormuşuz diyormuşuz. Aslında yukarıdaki örnekte de sodyum artının helyum eksi tarafıyla etkileşimini göstermesi gerekiyordu. Yine burada da maalesef bir çizim hatası olmuş. Önemli değil, şu an düzeltmiş olduk biz. Peki dipol-dipol etkileşimleri, iyon dipol etkileşimleri ve London kuvvetlerinin genel etkileşme güçleri, bunların yani bir arada tutma kuvvetlerini birbiriyle mukayese edecek olursak, zayıf etkileşimler kovalent ve iyonik bağlara göre çok zayıftır. Zayıf etkileşimlerin en zayıfı da London kuvvetleridir demiş. Bu etkileşimlerden dipol-dipol etkileşimi London kuvvetlerinden güçlü, iyon dipol ve hidrojen bağından daha zayıftır demiş. Hatırlayın biz ne demiştik? Zayıf bağların en kuvvetlisi Hidrojen bağıdır demiştik. Bir sonraki iyon dipol, daha sonra dipol dipol, daha sonra da London kuvvetleri şeklinde sıralayabiliriz. Ayrıca bu etkileşimlerin gücünü atom, molekül ve iyonların büyüklükleriyle bunların birbirine olan uzaklıkları da etkiliyormuş. Zayıf etkileşimlerin gücü arttıkça moleküller ya da atomlar arasında oluşan çekim kuvveti de artıyor tabii ki. Buna bağlı olarak maddelerin erime ve kaynama noktası yükselir. Mantaliteyi oturtalım kafamızda. Eğer çekim gücü artarsa bir arada durma isteği artar. Kaynama nasıl bir şey? Bir arada bulunurken bir anda bunlar buharlaşarak, yani kaynayarak birbirinden uzaklaşıyor değil mi? Bunların bir arada durma istekleri artıyorsa kaynamak zorlaşır. Yani kaynayıp ayrılmaları zorlaşır. Yani kaynama noktaları ne olur? Yükselir. 100 derecede kaynıyorsa 150 derecede kaynamaya başlar mesela. Şimdi biz buradaki sorularımızı cevaplamakla başlayalım. Hemen şuradan kalemimizi açalım. Hop, nereye? Şuradan bir kalem alalım elimize. Şöyle. Aşağıda verilen kimyasal türler arasındaki etkileşim türünü belirleyerek yazınız demiş. Benim elimde, biraz büyüteyim şunu göremiyorum yoksa. Benim elimde ne var? A şıkkında H2O ve HBr molekülleri var. Şimdi benim bu moleküllerimin yapısını da biliyor olmam gerekiyor tabii ki ama burada bana bunların dağılımlarını yapmamı istemiyor. Tanıdık moleküller vermiş. Su bildiğimiz gibi nasıl bir madde arkadaşlar? Polar bir madde. HBr nasıl bir madde? O da yine polar bir madde. İki tane polar molekül arasında oluşan etkileşimim benim neydi? Hemen şuraya yazıyorum. Dipol, dipol etkileşimiydi. Doğru mu? İki tane polar molekül arasında. Peki B şıkkına geldim. KCl ve H2O üzerinden vermiş bize. KCl nasıl bir molekül? Potasyum ve klordan oluştuğu için artı yüklü ve eksi yüklü olduğu için birincisi bunların iyon, ikincisi ise polar bir molekül. İyonla polar molekül arasında nasıl bir şey vardı? İyon dipol. Hemen şöyle yazalım. İyon dipol etkileşimi bunda da söz konusu. Peki amonyak nasıldı? Yani bakın bunların şöyle gösterimleri vardı. Tabii bunları açabilmemiz için bize önce şey vermesi gerekiyor. Bunların atom numaralarını falan vermesi gerekiyor. Sizin bunun elektron dağılımını yapıp polar mı apolar mı olduğunu bilmenizi istiyor. Ama bunları hatırladığınızı varsayarak şöyle yönlenme gerçekleştiği için zaten eşleşmemiş elektronlar varsa polarlık katıyordu. Hani tekrar amaçlı olduğu için çok detayına inmemiş. Dediğim gibi diğer videoda bunun detayını görebilirsiniz. NH3 bir tane polar molekülüm benim. Neon ne arkadaşlar? Neon da bir soy gaz. Benim bir tane polar bir tane de soy gaz molekülümün arasında nasıl bir şey söz konusudur? Dipol, Çünkü dedim size polar gördüğünüz yerde dipolü hatırlayın. Dipol, indüklenmiş dipol. Şöyle kısaca indüklenmiş dipol diyelim. Ç şıkkında CCl4 molekülü karbon ortadadır. 4 tane klor da etrafından ona eşit çeker. Dolayısıyla apolar bir moleküldür bu. Apolar molekülle. Karbondioksit nasıl bir molekül? Karbondioksitte de karbon ortadadır. 2 tane oksijen kendisini eşit şekilde çektiği için hareket etmemektedir. Apolar apolar moleküller arasındaki etkileşimim benim neydi? İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol. Yani bunun da kısa adı neydi? Şöyle belirtelim. London kuvvetleriydi değil mi? Kısaca L dedim. Arkadaşlar tekrar ettiğiniz için ben de çok uğraşmıyorum. Umarım bir sıkıntı olmuyordur. Yani bunları tekrar dersi olarak alın lütfen. Hocam anlamıyoruz falan diye düşünmeyin. Takip edin yeterli. London kuvvetleri olarak hatırlamıştık. Uzun uzun isim vermeyelim diye. Peki D şıkkına geldiğim zaman bunda ne görüyorum ben? Bir tane polar molekül görüyorum. Kovalent bağlı H'ı. Yani polar dediğim zaman aklıma hemen benim ne gelecekti? Siz o sırada onu düşünün. Bir tane polar molekülle. Yine C2H5OH görüyorum bu da. Bu da bir polar molekül. İki tane polar molekül arasındaki etkileşim neydi arkadaşlar? Dipol, dipol etkileşimiydi. Böyle hatırlıyoruz bunu da. E şıkkına geldiğim zaman E şıkkında da C2H6 arkadaşlar açıldığı zaman karbonları sabit hatırlıyoruz biz bunun. O zaman bu bir apolar molekül, yani karbon her bir karbonun etrafından 3 tane hidrojen çektiği için sabit kalıyor. Bir tane apolar. SO2 nasıl bir molekül? Bu da polar bir molekül arkadaşlar. Apolar ve polar moleküller arasında da ne vardı? İndüklenmiş dipol ve dipol etkileşimi. Bir saniye şuradan düzelteyim. Ve dipol etkileşimi vardı. Yani dipol indüklenmiş dipol de diyebiliriz. İndüklenmiş dipol, dipol etkileşimi de diyebiliriz. Sorun değil. Son olarak iki tane soygaz atomu arasında nasıl bir şey var? Helyum soygaz olduğu için apolar. Neon soygaz olduğu için apolar. İki tane apolar molekül arasında da nasıl bir etkileşim vardı? London kuvvetleri, yani indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi vardı. Bir, şurada ışıklandırmama gerek yok herhalde. Buradan aşağıya zaten dümdüz indik. Sadece soygazı aşağıya yazdık. Şimdi bu sorunun açıklaması bu şekildeydi. Hemen temizlemesini yapıyorum bunun. Silgiyle silmek daha çok hoşuma gidiyor. <laughs> Aslında kaleme basınca da düzeliyor. Şöyle biraz aşağıya inelim. Şimdi bizim ikinci sorumuz neymiş? Bakalım. Metan, helyum, etan ve karbondioksit maddelerinin yoğun fazda tanecikleri arasındaki etkin etkileşim türlerini belirleyerek aynı ortamdaki kaynama noktalarını kıyaslayınız. Şimdi biz bunların molekülleri arasında hangi etkileşimler var? Önce ona bakacağız.
Mesela CH4. Bu benim apolar bir molekülüm değil mi? Evet, apolar bir molekül olduğu için bunun içinde London kuvvetleri etkilidir diyorum. Helyuma geldiğim zaman helyum neydi? Bir soy gazdı. O zaman helyum atomları arasında da London kuvvetleri etkili. Geldim C2H6'ya. C2H6'da da yine molekül yapısını açık düşündüğümüzde apolar bir yapı söz konusu olduğu için London kuvvetleri etkilidir diyorum. Şuraya da karbondioksiti yazalım. Karbondioksitte de yine herhangi bir yönlenme söz konusu olmadığı için apolar bir molekül olduğundan London kuvvetleri etkilidir. Hayda hocam, şimdi bunların hepsinde London kuvvetleri etkiliyse biz bunların kıyaslamasını nasıl yapacağız? İşte bakın yukarıdaki yönergelerden birinde diyordu ki molekülün büyüklüğü de bu konuda önemlidir. Molekül büyük ne demek? Molekül ağır, hani şişmanlık gibi düşünün. Moleküllerin bu sefer ağırlıklarına gitmem gerekiyor. Atom ağırlıklarından yola çıkarak hesap yapmam gerekiyor. En büyük olanın bir arada durma isteği de daha kuvvetlidir. O zaman kaynama noktası da daha yüksektir diye yorum yapmıştık. Hemen buradan hesap edeceğiz şimdi şu parantez içinde verilen değerlerden. Şimdi mesela karbondioksitin ağırlığına bakmak için parantez içinde verilenleri kullanıyorum. Karbon 6, oksijen de 8 demiş. O zaman bir tane 6, iki tane de 8, 16 daha ne yapar yani? Bunun atom ağırlığını biz 22 olarak alıyoruz. 22 olarak aldık bunu. C2H6'ya geldiğimizde 2 tane karbon 12 yapar. 6 tane de hidrojen 6 yapar. Dolayısıyla bunun ağırlığı da 18 olarak karşıma çıkıyor. Helyuma geldiğimde helyumu kaç kabul etmişiz? 1 kabul etmişiz. CH4'e geldiğimizde de bununkini bir tane 6, 4 tane de birden ne yapar? 10 yapar diye hesap ediyorum. Dolayısıyla bakın burada en yüksek ağırlıkta olan kim çıktı? Karbondioksit. Ondan sonra 18 ile C2H6, yukarıdan aşağıya kaynama noktasının büyükten küçüğe doğru yazıyorum ben. Daha sonra kim var? CH4, 10 çünkü onun ağırlığı da. En altta da kimi vermişler? Helyumu vermişler atom ağırlığı şeklinde. Bu arada helyum 1 değil 2. Ben de diyorum ki o niye 1 olarak görünüyor orada? Bu da kaç olacak arkadaşlar? 2 olacak. Düzeltiyorum. Sonra da helyum. Yani kaynama noktası en yüksek olan karbondioksit, en düşük olan da helyumdur diye yorum yapabiliyoruz. Nereden? Atom ağırlıklarını hesap ederek. Yine burayı da temizliyorum. 3 numaralı ve son sorumuza da geldik. Neon, karbondioksit, hidrojen klorür ve sodyum klorür maddelerinin yoğun fazla tanecikler arasındaki etkin etkileşim türlerini belirleyerek aynı ortamdaki kaynama noktalarını sıralayınız. Biraz önceki soru gibi. Şimdi bizim neonumuz ne arkadaşlar? Bir soy gaz olduğu için bunun arasında, apolar moleküller arasında ne vardı? London kuvvetleri vardı. Karbondioksit yine apolar bir moleküldü. Ne vardı? London kuvvetleri vardı. Hidrojen klorür nasıl peki? Hidrojen klorür. Hidrojen de polar.
Klor da polar, yani atom içerisine baktığımız zaman kovalent bağlı bir bileşik söz konusu burada. Dolayısıyla polar polar maddeler arasında ne vardı? Dipol dipol etkileşimleri vardı burada. Ve son olarak kim var benim elimde? Onu da şuraya yazayım. NaCl molekülüm nasıl bir şey peki? Bunda herhangi bir işte kovalent bağ söz konusu olmadığı için zayıf güçlü etkileşim değil de biz buna kısaca iyonik bileşik diyelim. İyonik bileşiklerin kendi içerisindeki bağlanmalarından çok konuşmayalım şu anda. İyonik bileşik diyelim veya en kötü bir şey diyeceksek eğer bunun hani iyon dipol etkileşimi gibi düşünebiliriz. Ama iyonik olduğunu bilmemiz yeterli. Çünkü iyonik bağlar zaten neydi? Güçlü etkileşimlerdi hatırladığımız üzere. Şimdi peki bunları sıralayacak olursak biz hatırlayın güçlü etkileşimler nelerdi? Kovalent bağlar, iyonik bağlar değil mi? Bu şekilde gerçekleştiriyorduk biz. Ve bu zayıf etkileşimler içerisinde de hidrojen bağlarından sonra gelen hangisiydi? İyonik bileşiklerdi. O zaman benim bir kere iyonik bileşik olarak bir numaralı önceliğim kim olacak? Yukarıdan aşağı yine kaynama noktası yüksek olacaktır bunun bağlar arası güçlü, yani diğerlerine göre daha güçlü olduğu için. En yüksek kaynama noktası NaCl'nin olacak. Sonra dipol dipol etkileşimleri olacak. Çünkü London'lar en zayıflardı. Hatırlayın yukarıda da belirtmiştik. Bir sonraki hidrojen klorür maddemiz olacak bizim. Peki iki tane London kuvveti olduğu zaman nasıl yapıyorduk? Bir önceki soruda nasıl yapmıştık hepsi London olduğunda? Bunların atom ağırlıklarına bakmıştık. Dolayısıyla burada karbondioksitin atom ağırlığı 22, neonunki de 10 iken hangisinin daha yüksek olmasını bekleriz biz? Tabii ki atom ağırlığı yüksek olan karbondioksit ve en sonda neon molekülünü yazabiliriz. Neon atomunu yazabiliriz. Kaynama noktası yukarıdan aşağıya doğru ne yapmaktadır? Azalmaktadır diye yorum yapabiliriz. Evet, bugünkü etkinliğimiz de bu kadardı. Bir sonraki derste yine bir dahaki etkinliğe geçeceğiz. Unutmayın ki telafi eğitimi bir tekrar anlamındadır. Eğer konularda siz eksiğiniz varsa veya benim anlattıklarımı unuttuğunuzu, anlayamadığınızı düşünüyorsanız öncelikle konu anlatım videolarınızı tamamlamanızı isterim. Aslında bu telafi videoları da size hangi konularda eksik olduğunuzu göstermekte oldukça faydalı olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, bol bol çalışın ve sağlıklı kalın. Hoşça kalın.